Yapay zeka, kulağa böyle bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi geliyor, değil mi? Ama aslında öyle değil. İster inanın, ister inanmayın. Her gün, her an hayatımızın tam da içinde. Peki ama nasıl? Yani bu teknoloji tam olarak ne, nasıl çalışıyor? Gelin hep beraber makinaların nasıl düşündüğünü, nasıl öğrendiğini bir çözelim.
Mesela sabah işe giderken Spotify'ın size önerdiği o şarkı. Hani tam da modunuza uyan o parça var ya, işte o bir tesadüf değil. O, yapay zekanın sizin için yaptığı bir seçim.
Ya da trafiğin en çılgın olduğu anda bile sizi hedefinize en hızlı ulaştıran o Uber rotası. Evet, tahmin ettiniz, o da anlık verileri işleyen bir yapay zeka algoritmasının marifeti.
Peki ya Instagram'daki o komik filtreler? Hani yüzünüze tam oturan, sizi bambaşka biri yapan şeyler? Onların arkasında da yüzünüzdeki her bir noktayı saniyesinde tanıyan bir teknoloji var.
Ve tabii ki Netflix'in hadi bir bölüm daha dedirten o dizi önerileri. Hepsi, evet hepsi yapay zeka.
Gördüğünüz gibi yapay zeka aslında her yerde. Resmen hayatımızın içine işlemiş durumda. Peki ama nasıl oluyor da bu sistemler bizim neyi sevdiğimizi, alışkanlıklarımızı, neye ihtiyacımız olduğunu bu kadar isabetli tahmin edebiliyor? Yani bu işin sırrı ne?
Tamam, o zaman gelin en temelden başlayalım. Yapay zeka nedir? Kısaca Y Z diyelim. En basit haliyle makinaların insanlar gibi zeka göstermesini sağlama bilimi diyebiliriz.
Bu terimi ilk ortaya atan kişi yapay zekanın babası sayılan John McCarthy. O bu işi akıllı makineler yapma bilimi ve mühendisliği olarak tanımlıyor. Yani olay sadece makineye şunu yap demek değil. Asıl mesele makinalara öğrenme, akıl yürütme ve hatta çevrelerine adapte olma gibi yetenekler kazandırmak.
Bugün duyduğumuz yapay zeka patlamasının arkasındaki asıl motor makine öğrenmesi. Peki bu ne demek? Şöyle düşünün. Bir makineye her durumu tek tek kodlamak yerine ona bir sürü veri veriyorsunuz ve al bunlardan sen kendini öğren diyorsunuz. Tıpkı bir çocuğun düşe kalka yürümeyi öğrenmesi gibi makinalar da verilerden öğreniyor.
İyi de bir makineye öğrenmeyi nasıl öğretebiliriz ki? İşte şimdi konunun en heyecanlı kısmına geldik. Makinaların kullandığı üç ana öğrenme yöntemi var.
Bunlardan ilk ikisi taban tabana zıt ama ikisi de çok güçlü. Birincisi denetimli öğrenme. Bunu yanında öğretmeni olan bir öğrenci gibi düşünün. Makineye etiketli veriler veriyoruz. Yani bak bu kedi fotoğrafı, bu da köpek fotoğrafı diyoruz. Makine de bu örneklerden yola çıkarak öğreniyor. İkincisi ise denetimsiz öğrenme. Bu sefer öğretmen yok. Makineyi devasa bir veri yığınının ortasına bırakıyoruz ve diyoruz ki hadi bakalım buradaki gizli bağlantıları, grupları sen kendin bul. Tam bir keşif görevi yani.
İşte bakın aradaki farkı burada çok net görebiliyoruz. Sağ tarafta, yani denetimli öğrenmede her şey belli kategorilere ayrılmış durumda. Kırmızıları bir yere, mavileri bir yere ayırmak gibi. Ama solda, denetimsiz öğrenmede sistem kendi kendine hmm, şunlar birbirine benziyor, bunları bir grup yapayım diyor. Yani kendi kümelerini kendi oluşturuyor.
Gelelim üçüncü ve en dinamik yönteme, pekiştirmeli öğrenme.
Bunu anlamanın en kolay yolu bir video oyunu hayal etmek. Karakteriniz de doğru bir hamle yapınca puan, yani bir ödül alıyorsunuz. Yanlış hamle yapınca canınız gidiyor, bu da ceza. Buradaki tek amaç ne? Tabii ki en yüksek skoru, yani en büyük ödülü toplamak.
Bu tilki ve kaplan örneği de tam olarak bunu anlatıyor. Ajanımız yani tilki, kaplana yakalanmadan en çok eti yani ödülü toplamaya çalışıyor. Bunu nasıl yapıyor? Deneme yanılma yoluyla. Başta belki tamamen rastgele hareket ediyor ama her denemesinde daha akıllı hale geliyor ve zamanla en iyi stratejiyi kendi kendine buluyor.
Aslında bu öğrenme süreci çok basit bir döngüyle işliyor. Dört adımda özetleyebiliriz. Birincisi, ajan etrafına bir bakar, durumu gözlemler. İkincisi, bir eylemde bulunur, yani bir hamle yapar. Üçüncüsü, bu hamlenin sonucunda bir ödül ya da ceza alır. Ve son olarak dördüncü adımda bu deneyimden ders çıkarır ve bir sonraki sefer için stratejisini günceller. Ve bu döngü en iyi stratejiyi bulana kadar durmadan devam eder.
Peki tüm bu teorik bilgi gerçek hayatta ne işe yarıyor? İşte şimdi bu üç öğrenme yönteminin dünyamızı nasıl değiştirdiğine bakacağız. Çünkü bu teknolojiler sağlıktan ulaşıma, aklınıza gelebilecek her alanda adeta bir devrim yaratıyor.
Sürücüsüz arabalar mesela herhalde en etkileyici örneklerden biri bu. Bu araçlar yoldaki tabelaları, yayaları tanımak için denetimli öğrenmeyi kullanıyor. Ama aynı zamanda en iyi sürüş kararını vermek, yani ne zaman hızlanıp ne zaman yavaşlayacağını bilmek için de pekiştirmeli öğrenmeden faydalanıyor. Sürekli olarak milyonlarca kilometrelik veriden öğrenip kendilerini daha da iyi hale getiriyorlar. Sağlık alanı da var tabii. Orada da inanılmaz şeyler oluyor. Yapay zeka sistemleri bir hastanın tüm semptomlarını analiz edip doktorlara bakın şu hastalıkların olma ihtimali yüksek diye bir rapor sunabiliyor. Bu da doktorların çok daha hızlı ve doğru teşhis koymalarına inanılmaz yardımcı oluyor. E bir de her gün konuştuğumuz dijital asistanlar var. Siri, Alexa. Bu sistemler bizim onlara sorduğumuz soruları nasıl anlıyor? İşte burada doğal dil işleme diye çok karmaşık bir yapay zeka teknolojisi devreye giriyor. Kısacası bu teknoloji makinelere bizim dilimizi, yani insan dilini anlamayı ve işlemeyi öğretiyor.
Tamam, buraya kadar her şey harika görünüyor ama bu kadar güçlü bir teknoloji tabii ki beraberinde çok ciddi sorumlulukları ve kafamızı kurcalayan büyük soruları da getiriyor.
Belki de en kritik sorulardan biri şu. Eğer yapay zeka öğrenmek için bizim verilerimizi kullanıyorsa, bizim kusurlarımızı, bizim ön yargılarımızı da öğrenmez mi? Düşünsenize, toplumdaki bütün o yanlışlar, bütün o ayrımcılıklar bu sistemlere de bulaşırsa ne olur?
Ve maalesef bu sadece boş bir korku değil. Gerçek hayatta örneklerini gördük. Eğer yapay zekayı eğitmek için kullandığımız verilerde zaten bir ön yargı, bir eşitsizlik varsa, sistemler de ister istemez bu ön yargıları kopyalıyor. Yani teknolojiyi, var olan adaletsizlikleri daha da derinleştirmek için kullanma riskiyle karşı karşıyayız.
Bir de madalyonun diğer yüzü var: gizlilik. Düşünün, bizim bir sonraki adımımızı bizden daha iyi tahmin eden algoritmalar geliştiriliyor. Peki bu inanılmaz tahmin gücü, bu kadar kişisel veri kimin elinde toplanacak ve daha da önemlisi ne için kullanılacak? Bu gerçekten de hepimizin durup düşünmesi gereken bir konu.
Toparlayacak olursak, gerçekten de inanılmaz bir çağda yaşıyoruz. İnsanlık tarihinde ilk defa makinelere nasıl öğreneceklerini öğretiyoruz. Bu, kelimenin tam anlamıyla dünyayı kökünden değiştirme potansiyeli olan bir devrim.
Ama belki de asıl sormamız gereken soru şu: biz onlara bir şeyler öğretirken onlar bize kendimiz hakkında ne öğretiyor? Çünkü onlara verdiğimiz her veri, öğrettiğimiz her şey aslında bize tutulmuş bir ayna gibi. Bizim kararlarımızı, ön yargılarımızı, her şeyimizi yansıtıyor. Yani belki de yapay zeka geliştikçe sadece makinelerin zekasını değil, insan olmanın ne anlama geldiğini de yeniden sorguluyoruz.